<coughs> Günaydın. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Asırlık tecrübeyle kendini tescillemiş ve bu konuda ispatlamış, e, Türkiye ve dünya çapında ünlü Mert Sulti yorumcunuz sizlerle. Sevgili arkadaşlar, e, sizi tekrar bir kül falıyla karşınızdayım. Bir kül falı yorum, yorumu yapacağım. E, umarım uyanları alırsınız. Umarım her şey olumlu olanlar size sirayet eder. Bakın arkadaşım, sekiz rakamı var burada, görüyor musunuz? Bu sekiz rakamı sekiz gün vade ile sekiz gün ayın sekizinde, saatin sekizinde veya sekizli bir vadede hayatınızda bir gelişme olacak. Bu gelişmeyle birlikte bakın burada bir yol yapacaksınız sevgili arkadaşlar. Bakın burada bir yol yapacaksınız. Bu yolun akabinde isminde V harfi, L harfi, U harfi olan bir insan ve bakın, bakın sekiz harfini gösteriyorum burada. Gördünüz mü? sekiz harfi ve akabinde yol. L harfi, V harfi ve artı arkadaşlar bakın üstüne basarak söylüyorum. Enerjik değilsiniz, yorgun ve bitkinsiniz. Sanki elinizi kolunuzu zorla kaldırıyorsunuz. Bakın Vav harfinin uçları mühürlenmiş. Bu uçlarının mühürlenmesi sizin sizinle ilgili bilinçaltınızda bazı etkiler yaratmaya çalışan enerji çalışmaları diyebilirim. Ee, ve bir gemi, bakın arkadaşlar, geminin gemi çapayı atmış, demirlemiş. Yani siz bir gemi olarak düşünün kendinizi ve bir deniz kenarına çapayı sallamışsınız ve bir sonuç bekliyorsunuz. Bak burada e, bu sonuçta sondaj yapıyorsunuz, su çıkartmak istiyorsunuz. Yani nasıl denir buna? Olmayacak bir şeyin arkasına düşüyorsunuz ve oradan su çıkartmaya, kendinize bir emare yaratmaya çalışıyorsunuz. Ama maalesef ki maalesef e, olumsuz yönde ilerlediğinizi gösteren bir göstergedir bu arkadaşlar. Ve bunu bu, bu olaydan, bu çabadan vazgeçmeniz gerekiyor. Bunun üstünü basarak söylüyorum. Evet güvercin, burada çok güzel bir haber. Bu haber dağınık bir haber yalnız. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bak yine sekizli bir vade içerisinde veya sekiz tane bir haber. Bu haberle ilgili çok büyük bir gelişme yaşayacaksın. Ama en son aldığın haberle birlikte bu gelişmeyi elde edeceksin sevgili arkadaşım. Bakın yılan ağzını nasıl açmış görüyor musunuz sevgili arkadaşım? Yılan ağzını açmış ve bir e, ağzına yılanın bir kemik verilmiş arkadaşım. Sen bilerek kasıtlı olarak düşmanına veya bilmeyerek düşmanına bir yem atmışsın. Yemlemek adına o yemi de yutmuş arkadaşım. Bu yem, yemi yutarak bu kendisini deşifre etmiş. Bu insanlara çok dikkat etmen gerekiyor. Adında ve soyadında H harfi, A harfi olan, bak C harfi olan, e, insanlar ve özellikle belirtiyorum A harfi olan insanlar, C'nin arkasına ters gelmiş E harfi arkadaşlar. Bu demektir ki bu C harfinin arkasına gelen E harfi olumsuzluğu ifade ediyor. Ee, seni ikinci plana atan bir insan diyebilirim arkadaşlar. Bu, bu H, M, M harfleri adında soyadında olanlardan olanlar üstüne alabilir. Olmayanlar da alabilir ama bunlar ağırlıkta geliyor arkadaşım. Şimdi sevgili arkadaşım bak, birli bir vakit diyor, gördünüz mü? Birli bir vakit, an meselesiyle ilgili bir ayrılık, bir enerji yaşamışsınız. Yani kopma safhasına gelmiş bir olay var. Bu olayın içerisinde bakın başrolde bir kere kendi aileniz bir, karşı tarafın ailesi iki, bir de araya giren üçüncü şahıslar, yani dışarıdan şahıslar var arkadaşlar. Bunların hepsi bir araya gelip seni tamamen bulunduğun olaydan, ortamdan almak istemiş. Yani sanki seni birilerinden ayırmak istemişler sevgili arkadaşım. Ama bu kadar mı hepsi bir araya gelir? Bunların hepsi mi kötü? Bunların hepsi mi narsist? Bunlar, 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 e, bunlar kötü de bir tek sen mi akpaksın diye de düşünebilirsin. Evet arkadaşım, sen doğru ve lodoslama konuşan bir insan olduğun için ve seni haz etmiyorlar. Yani biraz yamulursan, yamulman gerekiyor, eğilmen gerekiyor, bükülmen gerekiyor. Unutmayın, doğru hiçbir yere sığmıyor. Eğri olan her tarafa sığıyor arkadaşlar. Burada sen dost doğru olduğun için, bakın burada dost doğru olduğun için hiçbir yere sığmamışsın ve biraz dilin sivri ve a, lodoslama cümleyi kurup insanın yüzüne konuştuğun için seni asla haz etmiyorlar. Yani sen nasıl bir insan olman lazım? Bu çevrendeki insana göre söylüyorum. Aa canım canım deyip arkandan iş, arkalarından iş çevirmen lazım. Oyun çevirmen lazım. Onların dilinden anlaman lazım. Sen onların dilinden anlamıyorsun. Bak burada gördün mü arkadaşım? Bak, kilolu bir kadın arkadaşım. Boynuzlu bir kadın. Bu kadın e, bu kadın e, biraz anladınız siz nasıl bir kadın olduğunu. Bu kadın balon haberler uçuruyor ama bu kadın da bir girdabın içinde, bu girdabın içinden çıkmaya çalışıyor. Fakat bu kadının kafasında bak burada bir fare var. Gördünüz mü fareyi? Bu fare tepesinde onu kemirip duruyor. Kemirgen bir insan var. Yani adaletli davrandığını söyleyen bir insan ama bu fare hayır, kemirgen bir insan. Çok manipüleci ve yalancı bir insan arkadaşım. Buna dikkat etmen gerekiyor. Bu kadın bunun elinden biraz zor kurtulur. Çünkü alengirli bir insan. Böyle e, nasıl diyeyim ya? Her yol var arkadaşım. Anlayın ne demek istediğimi. Biraz da şeytan tüylü bir insan, dediğini de insanları yaptırıyor ve edebiyatı konuşması güçlü olduğu için de dili iyi laf yapıyor, ağzı iyi laf yapıyor. İnsanları bir süre kandırabiliyor ama etrafındaki insanlar bir süre, bir süre sonra doğruları gördüğü zaman da diyor ki ya git işine bak. <coughs> Senin gibisi Cebimizde çok der gibi bir izlenim bırakıyor arkadaşlar. Evet, burada bir kalp var. Yarım kalp çıkmış. Kalbin yarısı burada, diğer yarısı bomboş. Buranın bomboş olması demek senin gönlünde bir yalnızlık, bir, bir, bir eksiklik hissettiğini söylüyor. Bu eksikliği tamamlayacaksın ama doğru insanla doğru frekansta tamamlaman gerekiyor. Ee, şu ana kadar gelen insanlar hayatında bir sürü hengame yaratmış. Doğru olmadıkları için bu hengameyi yaratmış arkadaşım. Ee, ve bak burada çok güzel bir ağaç var. Bak sevgili arkadaşım. Ağacı görüyor musun? Bak ağacın <coughs> kök kısmı. <coughs> Sen çok kıskanılan, beğenilen, beğenildiğin için kıskanılan, meyve veren bir insansın. Sen etrafına ışık saçan bir insansın. <coughs> Düşenin de dostusun ama ama bundan dolayı sen çok taşlanıyorsun. O kadar çok taşlanıp laflanıyorsun ki <coughs> senin birçok konuda da canını yakmışlar, yakmamışlar diyemem. Bak arkadaşım, takribi olarak beş altı yıla dayanan bir zaman süreci var burada. Bu süreç içerisinde senin hayatına, senin hayatına el uzatan tam yedi kişi var. Ama bunların üç tanesi ki senin kaderinle, senin hayatınla, senin rızkınla, senin şansınla, bereketinle oynamış. Yani bir nevi bu da bir kül, kul hakkıdır. Senin kul hakkına girmişler. Ama bir de bu taraf olayın başka tarafından baktığın zaman sevgili arkadaşım, iyi ki bu yaratıklar bu olayın içerisine parmağını sokmuş, seni büyük bir pisliğin içerisinden kurtarmışlar. Bence burada öyle gösteriyorum. Eğer o insanla sen birlikteliğine devam etseymişsin, zaten beyni zehirli bir insan. Hani burada dedim ya bak yılan var ağzını açmış yemlemiş diye. Bu insan zehirli bir yılanmış. Ee, senin hayatını da zehirleyebilirmiş. O yüzden senden uzaklaşması çok hayırlı olmuş. Çünkü senin burada o kadar güzel nasibin, rızkın var ki hayatın o kadar düzelecek ki sen mutlu olacaksın. Bak burada bir barış var, karşılıklı konuşma var. Bu barışı sen sağlayacaksın. Sabırlı ve ikrarlı davranarak sağlayacaksın. Çünkü senin sabrını kolay kolay her insanda yok arkadaşım. Bu arada iki tane çocuk var burada. Bu çocuk nedir? E, bu çocuk hayatınıza girecek veya düşündüğünüz insanın hayatında çocuk olabilir. Ankuz çıktı arkadaşlar. Size bugün bir ritüel daha öğreteceğim. Ronik, ronik harflerle bu size şifa getireceğini gösteriyorum. Bir araya gelmek adına diyor. Bakın bunu da size göstereceğim arkadaşlar. Şifa olsun. E, aileler onlar bunlar çorba olmuş ama siz aydınlığa çıkacaksınız. Sabrınızla, mükafatınızla başaracaksınız. Arkadaşlar özel akım açılımlar vardır.
Sevgiler, şifa olsun canlarım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bu kül falı özel bakılan bir fardır. Özel bir enerjiyle bakılıyor. Öneririm özel olarak baktırmayı sizlere.